Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şahin modifiye oyunu oynuyorum. Yanımda Doruk abim var.
Evet.
Arkadaşlar bu Roblox oyunu değil. Bildiğimiz Play Store'dan indirdik. Şahin modifiye oyunun adı. Ve oyuna karşılaşamıyoruz. Keşke karşılaşabilseydik. Bakın arkadaşlar, modifiye yaptım ben Şahin'e. Tofaş'a yani. Taksi falan işte böyle bir sürü şey yöntemler var. Bak şu geliştirme kısmında baksanıza. Park yeri falan var arkadaşlar. Park ederken bunlar size çok işinize yarayacak. Burada daha hızlı haraç, araç. Ne oldu?
Çarpıyordum.
Ah be. Ben de kariyer oynayacağım ve kariyerde on altıdayım. Aa yok, on yedideymişim sen.
Ben bitirdim.
Oha. Ne ara bitirdin?
Kariyer ikiye geçtim ben.
Oz. Kaç bölüm var kariyerde? kırk mı?
Aynen.
Salladım, doğru çıktı. Tamam. Bir dakika, müzik gelmez herhalde, bir dakika. Sürüşeyken gelmez müzik değil mi?
Yok ya, ne alaka?
Şey, oyunun sesini kıstım da. Bir dakika. Tamam. Evet. Şu kornaya bakar mısın arkadaşlar? Kornayı çok seveceksiniz, bakın. <laughs> Ben bu kornaya bayılıyorum ya. İçi de böyle arkadaşlar. Bakın içi direksiyonla değiştirdim ben tabi. Şurada drift modu arkadaşlar. Bakın. Aa, aa! Çarpıyordum. Bu arada arkadaşlar oyun şu çizgi ya da kaldırma çıkarsanız yanlış yol diye hesaplıyor arkadaşlar. Yani onlar çıkmanız yasak. Hadi hızlı. Hadi. Tamam. Gidiyorum. Sen şu an hangisini oynuyorsun?
Kariyer iki.
Kariyer iki. Sen kariyeri sevdin herhalde. Gerçi kariyer...
En az ondan para kazanıyorum.
Gerçi kariyerde trafik var. Trafik yani şey yani. Bakın öttü, gördünüz mü arkadaşlar, ötüyor. Çok yaklaşırsanız ötüyor. Bakın Doruk abimde de ötüyor. Tamam. Bakın dönerken drift modunda böyle. Tamam, devam ediyoruz. Drift modunda böyle. Allah Allah, tamam. Tamam, toparladık. Sola dön. Dönüyoruz, sola döndük. Arkadaşlar drift modda böyle işte. Tamam. Allah! Şu çizgiyi geçmem lazım. O yüzden drift modunu kapatıyorum. Drift modsuz bir de drift atıyorum. Tamamdır, şuradaymış. Hemen.
Oo, kazandım. altı bin beş yüz para. on iki bin param var. Bakalım neler alabiliriz. Jantı değiştirsem mi? on üç bin istiyormuş jantı. Allah. Tamam. Şimdi şöyle dönelim. Evet. Bu drift modu daha hızlı gidiyor araç. Ve freni birazcık daha zor tutuyor. Yani tutuyor normalde aynı ama birazcık daha geç duruyor, hızlı dur. Hızlı gittiği için daha yavaş duruyor arkadaşlar. <laughs> Doğru abi, en güzel bu korna değil mi benimki?
Aynen.
Sen almadın mı o kornayı, alamadın mı?
Alamadım. Başka şeylere tıklan.
Ah be. Aga be. Aa bak trafik, bak en sevdiğim bak Doruk abi, ben trafik çok severim böyle. Sen?
Pek sevmiyorum.
Ben severim. Tamam. Bebekken nefret ederdim ama şimdi seviyorum nedense. Şuradan dönecekmişiz. Ama kırmızı ışığa yakalanmaktan nefret ediyorum. İyi push bana çarpmadı. Dım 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 dım. Şey Doruk abi şey yanlış yapmış, onu düzeltilmeleri lazım. Neyse devam edelim. Allah. Geleyim. Bayağı hızlıyım ve Tofaş bağırıyor. Çok felaket bağırıyor. Felaket bağırıyor Tofaş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tamam. Aa bakın arkadaşlar. Lan lan çarpma çarpma. Lan çarpıyordu arkadaşlar. Bakın şöyle arka aynayı da açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Celal, o tablet senin değil. Lan o... Ama o senin değil. Niye oynayacağım? Tamam. Tamam şimdi şöyle geri geri geçelim arkadaşlar. Dım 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 dım. Allah. Bakalım nasıl yapacağız. Ha yaptım. Tamamdır. Yaptık. Dım dım dım. Evet. Drift atarak gidiyorum. Hadi hadi hızlı. Zaten çizgiyi de geçemiyorum, bir şey yapamıyorum. Hadi. Han han han. Ay dur. Arkadaşlar bir dakika. Hadi. Buyum. Tamamdır.
Nereye gideceğiz? Düz mü? Düz gideceğiz, tamam. Tamam, düz gideceğiz. Arkada şey araba var mı? Onu da göremiyoruz ki. Göremiyorum. Allah'ım. Figür beş. Geliyoruz. Figür Bey ne ya? Figür Bey ne ya? Tamam. Hadi la. Tamam. Tamam. Şuradan döneceğiz. Tamam. Buradan da döneceğiz. Dön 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 dön. Aa! Çarptık ya. Allah'ım. Tamam. Tamam. Şöyle birazcık daha saralım. Ya ben niye şu an çok sinirlendim. Doruk abim burayı bitirmiş zaten. Dikkatli oynuyor demek ki. Benim gibi öyle acele edip hızlı gitmiyor herhalde. Tamam. Şöyle geçelim. Aa! Senin ben yanlış olana var ya. Küfür etmeyeceğim ama küfür küfür etmek zorunda bıraktırıyorlar beni ya. Tamam. Geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Hop. Hadi. Tamam. Allah. Allah. Tamam. Saki. Ne oynuyorsun? Hangi oyun? Tır oyunu mu? Ne oyunu? İnşaatçılık, tamam. Tamam. Bitti. Geçtik. Bakalım yirmi dört bin para kazanmışım. Bir dakika, ben ne yapacaktım? Her şey jantları değiştirecektim. Hangi jantları değiştirsem? Ne, ne yapsam yani? Jantları ne yapsam? yirmi dört bine alayım mı? yirmi dört bin yok. yirmi üç bin alabiliyorum. Bunu beğendim. Güzel arkadaşlar. Bakın Tofaşımız çok güzel oluyor. Bakın gördünüz mü? Evet arkadaşlar, videomdan sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.